Selamlar arkadaşlar. Ben sadece oyun kanalından Umut. Ve bugün sizlerle birlikte aslında ne yapacağımızı bilmiyorum. Böyle doğaçlama bir şeyler yapacağız. Direkt videoya geçelim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Evet. Ben işte benim bir tane küçük kuzenim vardı böyle daha bebek. 4 yaşında. Tabii konuşabiliyor falan. Benden bunu oynamamı istiyordu fakat bak bir baktım şey. Bir baktım böyle şey diyordu. Önceden hileliydi. Bu da hileli. Google Play'den edinin falan diyordu. O yüzden yenisini yükledim Apple'dan. Bir baktım şöyle bir şey var. Şimdi böyle bir şey var. Şimdi bunlar açılmıyor. Bir de oh, dur yeni şeyler gelmiş mi? Ha, yok. Üstüne de indirimler falan filan gelmiş. Bir oynayalım dedik. Zaten videonun süresi de az olacak. Olmasa bile şey yapacağım. Bakın bu arada reklam. Şey öyle farklı oyunlarda oynayacağım. Ya da ne bileyim. Evet, size telefondaki oyunları falan göstereceğim. İnşallah şey olmuş. Neyse. Güzel olmuş inşallah. Bu arada challenge videolar da atacağım. Arkadaşlar bu arada eğer ki güzel bir abonemiz olursa yüzümü gösterebilirim. Ya, yüzümü göstereceğim. Eğer ki o kadar da güzel abonemiz olmazsa ya atıyorum 20 istesem 15 gelirse yine gösteririm. Fakat böyle bir günlüğüne falan videoyu atarım silerim. Neyse arkadaşlar, ha bu arada öylesine açtım da bir de Clash Royale oynarız. Çünkü Clash Royale çok iyi yani. Ben bayağıdır oynuyorum şu anda şey. Şimdi bunda, neyse bir konuya geçelim. Şimdi konumuzu söyledim zaten biliyorsunuz. Fakat ilk önce şunları açmalıyız. Evet. Aha geldik. Evet. Geldik şimdi zurna hazır dediği yere. İlk önce bundan başlayalım mı? Bence başlayalım. Yeni evrim gelmiş mi? Bunun evrimi var mıydı? Yok, bunun evrimi de yeni gelmiş. <coughs> Ama aynı şeyler olduğunu düşünüyorum. Değilse de bakarız yani. Söylersiniz bana. Evet. Tamam, şarkısı yani güzel olmuyor.
Evet. Aa. <coughs> Aa, hasta da değilim. Neyse. Şimdi girdik. Oldu. Öyle at mat atıyormuş. Ben bunları niye aldım ya? Heh, sıksın şunları falan. Oha. Şu an bu kalkanı ben aldım evet ama. Ne oluyor, ne oluyor? Altına öleceğim orada. Yani pek de bir şey yokmuş. İlk şeye bastığımızda Megalodon da geldi. Anladım ben. Yani ilk bastışımızda bu oluyor. Bir sanırım küçük bir kalkan da yok. Şu an mor olan değil. Sanki az önce. Evet. Küçük bir kalkan da var. Dur bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Şu anda 4. dakikadayız. Birazcık bağırmam lazım da sesim iyi gelsin size. Şimdi birazcık sessiz olabilir evet ama biraz sonra <coughs> tekrardan ses gelecek. Evet bakın şimdi. Şöyle hepsini de alıyor. Şuna bakalım. Bu arada arkadaşlar. Aha. Evet iyiymiş. Kesin karada yürüyor. İnşallah yürüyordur. Yürüyorsa iyi. Yürüyorsa iyi. Vallahi yürüyor. Güzelmiş. Ya ben buna bir 10 üzerinden 8 de veririm. Güzel de gözüküyor çünkü. Şöyle hikaye falan yapıyorum. Ben belgesel falan yapıyorum. Oyun öyle oynayınca tadı çok güzel oluyor. Oyunun tadı. Uçulmuyor falan. Güzelmiş. Öyle artık. Animasyon da güzel. Fantastik bir karakter olmuş fakat. Bak fakat Allah. Hungry Shark dünyası diye bir şey vardı ya. Hungry Shark World. İşte o da gelseydi tamamdı ama ya oyunun kısaca söylüyorum. Oyunun doğallığını bozmuş. Bak bunun hepsi şu an zaten oyunun doğallığı çok bozuk şu an ama bakın. Bakınız. En azından tam şu koca baba, Bay Çevik.
Hadi bunu da anlarım, bunu da anlarım da. Bundan sonrası mesela bozmaya başlamış bak. Bak işte, al işte. Al işte. Anladınız mı? Oyunun doğallığı bozuldu. Bak buna da tamam derim, çok normal. Ama yani bunlar da tamam bir şey demem fakat yine bunu bak, buradan sonrası yine bozmuş buralarda. Evet yani anlayacağınız. Bundan sonrası burayı, bu bölümü yine bozmuş. Bu bölüm zaten buradan sonrası bana dememe gerek yok. Direkt bozuk lan. Arkadaşlar bir bak buldum. Bakın tam atıyor. Hop farklıya geçiyor. Hop farklıya geçiyoruz. Dur lan. Bakın hemen farklıya geçtik oldu. Dur lan önüne geçince. Oğlum çok iyiymiş. Bak. Bak. Hani bu önündeki bir karakter ya onalı. İyi olmuş fakat işte. Adı neydi lan? Neyse bakmayın. Arkadaşlar bu arada sesim inşallah iyi çıkıyor. Dur dayanıklılık falan almak istemiyorum. Oha ama ya. Çok kötü. İyi gibiydi ama oğlum bu tamamen farklı bir oyun. Yürüyor da biliyor. Artık zaten tüm yeniler yürüyor. Bu ne? Onunu. Bak en azından yeni karakterler gelmiş. Boss falan da mı değilmiş? Ben karnım gurulduyor arkadaşlar. Sabah saat 9'u 9.30. Size video çıkartmak istedim. Ha, uçuyor bak dediğim. Abi ya. Köpek balığı neden uçar ki? Ha bu uçuyor mu acaba? Neredeyse uçuyor gibi bir şey. Ha. Kanat mıymış? Bu ne? Ateşe bak. Anladım. Aslında şöyle bir şey yapmışlar. Madem artık köpek balıkları çok iyi. Küçük küçük. Aha bak bu fok gibi. Şeyler ona bir şey yapamaz. Ki yapıyor ama. Ağzına bile yapıyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Artık yani fazla küfür etmeme kararı aldım. Bak daha artık acaba boss'a bir şey olmuş mudur? Bakın böyle küçük şeyler ona yani Sıcak bir yemek gibi bir şey geliyor. O yüzden şey getirmişler. Şuna da bakalım. Tam da dibindeymişiz. Şunu yedik. Yıldıran. Yıldıran balığı. Hadi bakalım. Aa, şu %100 olsun ya. Ondan sonra yapalım. %99, hadi bakayım. Aa, aga basmadan da hazıramam şimdi. Evet. Ye. Ye hadi ye. Arkadaşlar birazcık bağıracağım, ses kısın isterseniz. Ha. Allah. Dur. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah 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 Allah. Oğlum bu ne? Lan. Aga bu. Abi ben böyle oyuna ne yapayım? Bok gibi olmuş. Adam artık öyle güçlü vuruyor ki. Bak. Bu bekliyor ya, o zaman vurabiliyoruz. O bile yok artık. Direkt vur. Bakın bakın. Bu ne lan? Aa bak bak. Ölüş animasyonu çok iyi. Onu söyleyeyim. Levithan. Arkadaşlar bu şundan da değil miydi ya? Bu. Bunun evrimli adı değil miydi? Ha, yok. Leviathan. Bizimle değilsin de demek istemiyorum fakat değilsin. 10 üzerinden 8 falan. Sevdim bak birazcık. Ama bunu pek sevmem. Ama bu tamamen oyunu değiştiriyor. İblis köpek balığı. Bu iblis. He, bunlar iblis köpek balıkları. Bunlar da zaten. Bunlar da zaten. Yani ne diyeyim? Yapmışlar. Allah razı olsun. Videonun dakikası da 12 dakika oldu. Evet, bir bakmanızı isterim. Ya eğer ki güzel bir beğeni, güzel bir yorum. Yani atıyorum, yani etkileşim güzel olursa, izlenme bile güzel, Allah. Onu gösteremem.
İzlenme bile güzel olursa o zaman yani gözümü gösteririm fakat öyle hızlıca. Şey, tabi siyah gözükecek şu an. Bakın, kapatma. Öyle hemen gösterir. Fakat şu anda olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi yapacak bir şey kalmadı. O yüzden dediğim gibi doğaçlama. Ha. Telefonumdakilere bakalım. Eğer ki güzel bir like gelirse yorumlarda da yazarsanız yani yine güzel etkileşim olursa öyle Instagram hesabımda göstereyim yani. Kontrol falan ederiz, videolarıma bakarız. Ya da arkadaşlarıma bakarız. İfşalarına bakarız falan filan. Telefonda galerime falan da bakabiliriz öyle. Çerezlik videolar atıyorum böyle. Bu video mesela uzun oldu fakat çerezlik bir video atarım. Mesela atıyorum bir uygulamaya güncelleme gelmiştir. Tak attım bitti yaparım. Fakat şu anda olmadı kardeşim. Şimdi Melon Playground. Melon'un oyun alanı. Güzel bir oyun. Seviyorum, arada bir geliyorum ama şarjı. Zaten şarjımı al. Şarja takayım bir. Abim LGS'ye girdi. Yani ne alaka bilmiyorum ama. Ha, sizi ilgilendirmiyor. Beni de ilgilendirmiyor. Ama şu şekilde ilgilendiriyor. Video atmayacak. Zaten bayağıdır hiçbir video atmıyoruz. Sizi arkadaşlarım yani nasıl söyleyeyim, oyun evreni ve oyun dünyasının bilgilendirmesini de yapayım arkadaşlar. Bir tek salmayan, yani tam salmayan ben varım. Şimdi şöyle bir şey var. Abim yani oyun dünyası kanalından Onur LGS'ye girdi. Şu anda LGS sınavında. Allah zihin açıklığı versin diyeyim. İnşallah güzel puanlar alır. Güzel bir liseye geçer. Fakat sizi aslında ilgilendiren durum. Bizi ilgilendiren durum bu değil. Şimdi şöyle bir şey var. Video atmıyor ya bayağıdır. Yine atamayacağım. Tek ilgilendiren durum bu.
Evet. Sonra Allah. Evet. Aslında arkadaşlar. Ne? Oyun evreni Poyraz. Yani karıştırmıyorsun. Evet, Poyraz da oyun evreni. Abi oyun dünyası benimki sadece oyun. Bakın sadece oyunda değil yani. Sadece oyunda değil. Kanalımın ismini kuralların içine hatırlarsanız Poyraz'la. Belki öğrendiyseniz ismini hitap edeceğim. Bazen artık. Ama yine de söylerim yani içimde kalmasın. İşte arkadaşlar şey oluyor. Yani o yüzden sadece oyun değil. Fakat sadece oyun olacak. Eğer ki şey çok içimizde kalırsa, çok istersek yaparız. Fakat onun dışında farklı bir kanal açmak istiyorum. Sadece oyun değil, sadece tepki, sadece video. Onun yani ya da onun gibi bir şeyler de olabilir. Fakat size söyleyeyim, bu benim normal kanalım. Eğer ki böyle sadece oyun atıyorum ya da direkt Umut TV yani yeni bir güncel kanal açarsam onu da söylerim zaten size. Sizden habersiz açmam. Fakat açmamı istiyorsanız da söyleyin. Bunu da öylesine bir şeyler yapıyorum. Konuşacağım çünkü size. Evet, oyun evrenine gelecek olursak oyun evreni <laughs> üzgünüm ama kanalı bıraktı. Oyun evreninden Poyraz kanalı bıraktı. Kanalı da aslında kapatmadı fakat zaten çıkar belki de. Videoda atmayacak asla. Artık geri almazsa. Yani kısacası artık yeni kanalda dediğim yani yeni bir hesabı var. Ve video atmıyor. Birazcık ihanet gibi bir şey oldu fakat. İnşallah yeni bir video atar. Ay, kanal açar, hesap açar. Yeniden başlar. Size video çıkartır. Ben size video çıkartmayı çok istiyorum. Aa arkadaşlar. İnşallah size fazla ses gelmemiştir. Geldiyse çok özür dilerim. Geçebilirsiniz yani o sesli tarafları. Hemen kapatak.
Effects falan ya arkadaşlar, yani nasıl söylesem, şu an bence bunu oynamayalım. Çünkü çok sesli bir oyun. Zaten ne olacağını biliyorsunuz. Onun yerine şöyle şeyler yapalım. Ne oynasak? Ne oynasak? Eski oyunlardan oynasak. Aynı şekilde oyunlarıma da bakıyoruz. Ah be. Oynayacak bir şeyimiz yok. O zaman Minecraft'a girelim. Abi ben ne yapacağımızı bilmiyorum çünkü. Minecraft'ta tek başına oynanmaz ki yani. Tek başına oynanır da oynanmasına video çıkmaz be abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Bir tane mod yükleyeceğim. Hemen fazla da şey olmasın. Hemen bir tane Skyblock ya da Lucky Block modu yükleyeceğim. Belki de ikisi aynı anda olacak. Sonrasında açacağım. Aa bakın arkadaşlar, bu da TikTok gibi. TikTok bakın açılmıyor. Telefonu kapatıyor da. Bakın bu da öyle. Şimdi hatırladım. Önceden de öyle olmuştu bayağı bir kez. Bir sürü kez. Bu tarafları açıyorsunuz. Bakın tıklamıyor. Tıklamıyor. Şöyle bir şey yapsak. Ay. Minecraft'a girdim yanlışlıkla. Yine tıklamıyor. Arkadaşlar ya. Ya özür dilerim, güzel bir video olmadı fakat en azından video attım ha. Ya bakın şu an tıklanabiliyor ya. Search. Aa, tıklanıyor. Tamam. Tam çözdüm. Çözdüm çözdüm arkadaşlar. Evet, one block. Lucky block. One block, lucky block. Evet, şimdi şöyle. Up. İşlerinden birisi eskiydi. Onu söyleyeyim. Neyse. One block, lucky block çıktı şansı. Ses tamam. Aa, yok ya, telif yemeyi zaten çok küçük bir kanalız. Ben para falan da kazanmıyorum. Ben izlenme de almıyorum. Yani çok kötü. Harbiden şu an zaten biliyorsunuz benim işim bile size fazla ses gelince çok kötü oluyor. En azından iyi bir video olsun. Zaten ben öğrenciyim yani, yaşım da çok küçük. Mesela ya küçük.
Arkadaşlar bir de kendim hakkında size bilgiler vereyim. Ben 5. sınıftayım. Tabii 6 ay geçeceğim. Yani daha küçüğüm. 11 yaşındayım. Tabii bu yıl Mart ayında doğdum. Onu da söyleyeyim. Yani o yüzden yani şöyle neden söyledim? Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi Mart ayında doğduğumu söyledim ki hani bu yıl 12'ye geçeceğimi sanmayın. Ya da önceki yıl 11'dim falan sanmayın. Bu yıl girmiştim zaten. Anladım. Çok ses çıkıyor arkadaşlar. Özür dilerim, hemen. Şu anayı da. Tamam. Birazcık açalım mı? Güzel ya. Arkadaşlar şöyle konuşmak istiyorum. Önceden böyle konuşuyordum ya, kesin kötü geliyordu. O yüzden böyle konuşacağım. Evet. Yani şöyle bir 10 yapalım. Ha, fazla bağırıyorum şu anda, evet. 10 yeterli mi? Tamam. Fazla bağırdığım için de tam iyi konuşamam, o yüzden şöyle yapmak istiyorum. Ha, tamam. Tamam, bakın bu iyi. Bu ses iyi. Şimdi arkadaşlar ben her zaman yaptığım gibi dünyayı kopyalıyorsunuz. Kopyasına giriyorsunuz. Evet, deneysel olsa da yine de yükle. Arkadaşlar ben bunları okuyorum. Fakat kimse okumuyor sanırım. Çünkü Mojang yazmış ki. Dur. Ha, Mojang yazmış ki bunları gerçekten insanlar okuyor mu? Okuyorum Mojang. Evet. Minecraft hatta. Mojang. Okuyoruz aslında. Oha. Evet. Bakalım. Arkadaşlar gelmiyor. Ya. Ay. Düşecektim. Arkadaşlar normalde ben eski gibi yapmak istiyorum fakat eskisi gibi olmuyor. Hemen zaten Bedrock'tan oynuyorum. Ya arkadaşlar ben şunları yaparken de size şeyleri söyleyeyim. Kendim hakkında bazı bilgiler. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben adım zaten Umut. Soyadımı zaten söylememe gerek yok.
Yani su hayat herkese özel. Yani herkesin bir özel şeyi var. Zaten sizin de umurunuzda değil. <laughs> Onu ben de biliyorum. İyi Minecraft oynuyorum. En sevdiğim oyun Minecraft. Şöyle Allah. Ne bileyim. Ha, telefonum var. Bilgisayarım yok. Bilgisayarımın yok ama abimin bilgisayarı var. Hani benim yok. Ayrıca PlayStation'ım var. Oradan da video yapabilirim. Ve kimsenin beni umursamadığını değil de öyle demeyeyim de videolarımın çok kalitesiz olduğunu da biliyorum. Ama şunu da biliyorum. Videolarımı o kadar çok kimse umursamıyor ki zorbalamak bile istemiyorlar. En fazla 30 falan izlenme oldu yani ben. Neyse. Moral bozmayalım, size sadece video çıkarıyorum. Bunu falan filan yok da. Yani birazcık daha yalan söyleyeyim. Böyle hiçbir şey olmak da istemiyorum yani. Dur şunu okuyayım. Hem ayrıca birazcık İngilizcem var. Özel olarak İngilizce sınıfında, proje sınıfında okuyorum. Ortaokula gidiyorum biliyorsunuz zaten 5. sınıf. Şimdi ne diyor? İşte yapımcı App Gaming Studios. App Gaming Studios'u zaten bunları herkes bilir. YouTube'u varmış App Gaming Studios'un. Facebook, Afsalmia, onu boş verin. Omlet, o ne lan? Omlet, Arcade, App Gaming Studios. Instagram App Gaming Studios. Yani adamın App Gaming Studios'tan başka hiçbir şey yok. Yazan X. O ne? Neyse. Adı yapımcı bilmiyorum notu. Ha. Anladım, yapımcı notu. Ben çocuğum arkadaşlar. Şöyle başka size diyebileceğim. Ha. Sadece oyun, pardon. Oyun evreni benim kuzenim aslında. Arkadaşım dedim. En yakın arkadaşım fakat gerçekte kuzenim. Oyun dünyası benim abim. Allah.
Tabii ki de küfür etsem bile o zamanlarda küfürü o kadar da küfür bıraktım. Çünkü ağzıma yapışmış küfür yani. Kötü bir şey. Skyblock'ta şöyle bir şey yapabiliriz. Tabii ilk önce ben buldum bakın. Hatta ah. Lucky Sword. Bakın bakın bakın, gördünüz mü? Hatta istesem kurtulabilirim bu dünyada. Hoppa. Ah, bu onlardan değilmiş. Demek bu Instagram'daki yalanmış. Arkadaşlar kapı tıklandı, birazcık daha şey oynayalım. Dakika 30 olsun, o zaman şey yaparım. Söylüyorum arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar benim bir değil iki abim var. Görüyor musunuz? Birisi olunca nasıl oluyormuş. İşte o yüzden. Kapatacağım şimdi. Minecraft oynayacağım. İkinci abim geldi. O yüzden evet. Zaten YouTube kanalım biliyor ama şimdi dalga falan geçer. Kapatıyorum.